Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun aziz ve muhterem kardeşlerim. Bir Kur'an İklimi programında yine beraberiz ve bugün sizlere hamdden, Allah'a hamd etmekten e, söz edeceğim. Ama bu konuda çok konuşuldu. Hem ben konuştum hem de yani sayısız e, doküman var. Yani kitaplarımızda, tefsirlerimizde, hatta internet ortamında falan istediğimiz kadar konuşmayı bulabiliriz. Ama ben biraz daha az temas edildiğini tahmin ettiğim başka yönlerine de temas etmek istiyorum. Bu elhamdülillah. Madem ki bu kitap elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin diye başlıyor. Ee, ve sadece başlama da değil, bu bir önemli bir olay da, yani kitabımızın elhamdülillahi Rabbil alemin diye başlaması elbette çok çok önemli bir olay ama sadece başlamıyor, içinde de, yani içinde de nice sureler yine elhamdülillah diye başlıyor ve bir de ayrıca öyle ayeti kerimeler var ki bizi elhamdülillah demeye yönlendiriyor ve sadece demeye değil, aynı zamanda bunu içselleştirmeye diyelim, uyduruk bir kelime ama hazmetmeye, bunu iyice yani idrak etmeye. Ne demek? Ağzımızdan çıkan bu elhamdülillah ne demek? Yani onu da Allahu Teala bize e, anlatıyor ve bize yaşatıyor bunu. Hatta ondan önce muhterem izleyenlerim iyi dikkat ediniz. Peygamber aleyhissalatü vesselam bu elhamdülillahı, tabi Sübhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber, bu kelimeleri diyelim veya İslam'ın bu şiarlarını bizim dilimize nakşetmek için çok uğraşmış ha. Öyle uğraşmış ki öyle hadis-i şerifler var ki, evet bugün yani görüyoruz ki elhamdülillah Efendimiz bunu başarmış. Yani ashabının, ümmetinin diline Sübhanallah demeyi, elhamdülillah demeyi, Allahu Ekber demeyi en azından öylesine yani yerleştirmiştir ki yani bu başlı başına bir zaferdir. Ha. Bir peygamber için yani bu az şey değildir. Yani milyarlarca insanın diline yüzyıllardır bu kelimeleri nakşedip ya onlara söyletmesi, tekrar ettirmesi iyice düşünecek olursak böyle basit bir olay değildir. Ve bunun kazancı da böyle. Yani artık ahirette bunun kazancı ayrıdır. Ahirette göreceğimiz, yani elhamdülillah dediğimizin karşılığını ahirette göreceğiz. Sadece tabii kelime olarak tekrar etmemizden dolayı değil, bunu yaşamamızdan. Bir hadis-i şerif vardı. Efendimiz buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, İzâ kâne yevmül kıyameti Kıyamet günü olduğunda yani bir kişi diyor mahşerde nida eder diyor. Yunadi min müdain ya eyyühel hammaduna kumu ya eyyühel hammadun. Kıyamet günü olduğunda diyor birisi diyor bir ses diyor bir görevli ey hammadun ayağa kalkın diye der. Böyle bir ses gelir diyor. Sonra diyor bir grup insan ayağa kalkar diyor. Bir grup insan ayağa kalkar ve onların içinden birine, liderlerine bir sancak verilir ve onların önüne düşer. Hammadun kimse onların önüne düşer ve doğru cennete giderler diyor. Sahabe soruyor, ya Resulallah bu hammadun kimdir deyince, sorunca Efendimiz her halükarda Allah'a hamd edenler. Yani dikkat edin, her halükarda, yani bütün koşullarda, yani sadece nimete erişince, karnı doyunca falan, sağlığa kavuşunca değil, bütün durumlarda Allahu Teala'ya hamd edenlerdir o hammadun buyuruyor. Zaten dikkat ederseniz muhterem kardeşlerim, bu elhamdülillah emri bize verilirken, tavsiye edilirken hiç ayrım yapılmıyor. Efendim karnı toklar hamd edecek demiyor. Elbiseleri güzel olanlar hamd edecek denilmiyor. Sağlığa, sıhhate kavuşanlar hamd edecek denilmiyor. Her halükarda. Bunun bir anlamı da şudur. Bütün insanlar bütün pozisyonlarda Allah'a hamd etme durumundadırlar. Hiç kimse bunun dışında kalamaz. Hiç kimse bunun haricinde değildir. Efendim falan insanlar işte şey yani onların hamd etmesi gerekmez diyebilir misiniz? Diyemezsiniz. Niye? Çünkü her halin bir aşağı hali daha vardır. Her kötülükten daha aşağı kötülük, her zarardan daha zarar, beter zararlar vardır. Onun için yani bir de bunun bir başka anlamı da şudur. Biz her an Allahu Teala'nın nimetleri üzerimize yağıyor. Daha önceki sohbette hatırladık, hatırlattık. Bismillahirrahmanirrahim. Elem terav ennallâhe sahhara lekum mâ fis semâvâti ve mâ fil ard. Görmez misiniz? Bakmaz mısınız? Yerde gökte ne varsa Allah sizin emrinize vermiş ve size müsahhar kılmış, amade kılmış ve esbega aleykum ni'amehu zahireten ve batine, ve üzerinize durmadan gördüğünüz, görmediğiniz, sadece gördüğünüz değil, görmediğiniz nice nimetler yağıyor diyor. Yağıyor. Öylesine üzerinize nimet yağıyor. Bir kısmını görüyorsun. Ha, görmeyen nankörler hiçbirini görmez. O ayrıdır. Ayrıdır o. Ama nedir? Bizim Allah'ın nimetlerini gördüğünü iddia eden, bildiğini iddia eden bizler bile bilmediğimiz daha nice nimetler, evet, Üzerimize adeta yağıyor. Onun için hiç durmadan dilimizden biz elhamdülillah demeyi asla bırakamayız. Ha bir de özel olarak ayrıca Ya Rabbi bir de şundan dolayı da ayrıca hamd ediyoruz deriz. O da ayrı bir olaydır. Ama söylediğim gibi muhterem kardeşler, o zaman ortaya şöyle bir şey çıkıyor. Elhamdülillah ne oluyor biliyor musunuz? Elhamdülillah dünyadaki bütün sosyal ideolojileri, komünizmi, sosyalizmi, kapitalizmi, nihilizmi bilmem ne varsa hepsini silip süpürüyor elhamdülillah. Bir insan yürekten elhamdülillah diyorsa iyi bilin ki o insan ne sosyalisttir, ne komünisttir, ne kapitalisttir, ne bencildir, ne egoisttir, ne nihilisttir. Hiçbir şey değildir. Sadece ve sadece nedir? Yani Allah'ın yeryüzünde görmek istediği bir nizamı yaşayan ve yaşatmaya çalışan kişidir. Onun için yani iyi dikkat edelim. Bir tek elhamdülillah müminlerin diline yerleştirdiği ve gönülden söylediği bir tek elhamdülillah var ya, bütün psikologlardan, bilmem şunlardan, bunlardan ne geliyor aklınıza? Hepsinden çok çok daha nedir? Önemlidir, ciddidir. Bütün ideolojilerden de, bütün güya dertlere derman olduğunu, efendim şifa vereceğini söylenen bütün sosyal, sosyal dengesizliklerin hepsi. Onun için yani duyuyoruz, yani hem kendimiz söylüyoruz. Hele yani selamlaştıktan sonra da biliyorsunuz hemen soruyoruz. Keyfe hal, nasılsın? Evet kardeş, arkadaşım nasılsın? Elhamdülillah. Elhamdülillah. Yani şu elhamdülillah'a bir bakar mısın? Bir de ha içeriden çıkıyor biliyor musunuz? Öyle dudaklarımızda cereyan eden bir kelime de değil bu. Yani yürekten geliyor. Ta içerilerden geliyor. Elhamdülillah diye. Ve bu sadece o değil, biz de bunu duyunca mutlu oluyoruz. Yani elhamdülillah diyen mutlu olduğu gibi elhamdülillah'ı duyan da gerçekten bir saadet ehli. Yani öylesine mutlu bir insan demektir. Onun için az bir nimet değil ha. Bunu basit görmeyelim yani. Basit görmeyelim. Yani bunu hele bunu Efendimiz bunu dedim ya, bunu ümmetinin dudağına yerleştirmek için, kalbine yerleştirmek için çok uğraşmış ha. Ve yapmış da dedik ki başarmış. Yani ne yapmış? Yani en sonunda, en sonunda en zayıf bir Müslüman, sıradan bir Müslüman ne yapıyor? Günde beş vakit namazdan sonra otuz üç defa elhamdülillah, elhamdülillah diyor. Ya inşallah inanınız ki şöyle ben bakıyorum bazen dinler tarihinde, öteki dinleri falan okurken şöyle bakıyorum. İnanınız sadece Müslümanların namazdan sonra Sübhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber demesi var ya otuz üçer defa. İnanın bunlar başlı başına bir din ha. Yani öylesine, öteki dinlerde böyle bir şey yok. Yani hele şu anda e, öyle dinler var ki öyle şey. Hatta Hristiyanlıkta bile şu anda en çok yaptıkları bir şey, gördüğüm en dindar Hristiyanlar efendim pazar günleri kiliseye gidip efendim yani olmadık şeyler ama bir de sofra duaları var. Sofra, e biz zaten sofra, biz zaten elhamdülillah diye soframıza ya besmele ile başlarız, elhamdülillah'la her şeyimiz. Yani Allahu Teala'ya gerçekten hangi konuda ne kadar şükretsek öylesine az. Elhamdülillah Rabbimiz bizi böyle bir yola getirmiştir. Kardeşler, dedik ki elhamdülillah'ın zıttı nedir? Nankörlüktür, gavurluktur, inkardır. Evet, nankörlük güzel bir kelime, iyi ifade ediyor ha. Kafirliği iyi ifade ediyor. Ya biz bile yani nankörden nefret ederiz. Nankörlükten nefret ederiz. Hele hele bize karşı yapılan nankörlüklere bile ne yapamayız? Tahammül edemeyiz hiç. Ee, onun için onun zıttı nedir? Elhamdülillah. Muhterem izleyenlerim, şimdi bir başka konuya gelmek istiyorum ben elhamdülillah'tan. Yine elhamdülillah'ta nedir? Müslümanlar bu dünyada elhamdülillah demeye davet ediliyor ya, tavsiye ediliyor ya, emrediliyor ya, kıyamette, cennette bütün Müslümanlar hiç durmadan elhamdülillah diyecek. Ama bu bir emir olarak değil ha. Orada demek zorunda kalacaklar. Görecekler. Görecekler. İyice görecekler. Neyi görecekler? Her şeyden önce Allahu Teala'nın bir ikramı, bir lütfuyla cennete girdiklerini görecekler. Yani sadece kendilerinin böyle çalışıp kazanmasıyla değil, bunda Allahu Teala'nın çok çok büyük lütuflarının olduğunu görecek ve ondan dolayı cenneti, cennette e, buluna, bulacaklar kendilerini ve bunu durmadan ifade edecekler. Allahu Teala emretmediği halde ha, onu ne yapacak? O mecbur kalacak. O cennet, o güzel cennette gezerken, dolaşırken, o nimetlerle karşılaştıkça ne yapacak? Hiç durmadan hamd edecek. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kâlû elhamdülillâhillezî hedânâ lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Araf suresinde çok ilginç bir ayet-i kerimedir. Cennete girecekler diyor. Cennete öyle girecekler ki kalpler ve neza'nâ mâ fî sudûrihim min gillin min gillin tecri min tahtihimul enhar. Onlar cennete girecek. Cennete girdiklerinde de olur ya, öteki cennetteki kardeşleriyle dünyadayken aralarında az bir pürüz falan bir şeyler varsa Allah diyor onları da da sıyırıp atacak diyor. Kalp göğüslerindeki birbirlerine karşı soğuk duruşları, bir kin, bir bulanıklık, şu bu, onları da diyor Allahu Teala atacak. Cennette öyle olacak ve ondan sonra diyecekler ki burası çok önemli. Ve gâlul hamdülillâhillezî hedânâ lihâzâ. Bizi buraya bu şekilde getiren Allah'a hamdolsun. Allah getirdi. Allah bize bu cenneti kazandırdı. Bunu orada iyi farkına varacaklar. Belki dünyada bazı şeylere hamd ederken belki ufak tefek görmeden veya gönülsüz hamd ediyor olabiliriz ama ora öyle değil. Orada bizzat şahit olacaklar. O güzelim cennete sırf Allahu Teala'nın bize olan merhametiyle, lütfuyla girdiğimizi göreceğiz ve orada yani bu duayı, bu duaları okuyarak, hamd dualarını okurken ne yapacağız? Öyle dolaşacağız. Ve yine Zümer suresinde hatırlarsanız son sayfasında bir olay var. Burayı da arada görmenizi tavsiye ederim. Orada Allahu Teala bir cehennemliklerden bahsediyor, bir cennetlikten bahsediyor. Orada vesikallezine keferu ila cehenneme zümera. İşte o gün diyor mahşer yerinde yani insanlar, cehennemlikler zümre zümre, alay alay, tabur tabur böyle ordu sevkiyatı gibi diyor, cehenneme sevk edilirler. Onları anlatıyor. Uzun gider. Ondan sonra da vesikallezine ettekav rabbehum ilel cenneti zümera. Ve bu arada Allah cennetlikleri de müttakileri de diyelim. Müttakileri de aynen böyle tabur tabur, alay alay cennet sevkiyatı vardır. Cennete sevk edilirler ve oraya girdiklerinde de onlar da aynen. Ve kâlül hamdülillâhillezî sadakana va'dehu ve evrasenel arda netebevve'ü minel cenneti haysu yeşâ. Yani o Allah'a hamdolsun ki sözünde durdu. Ve kâlül hamdülillâhillezî, o Allah'a hamdolsun ki sadakana va'dehu, bize verdiği sözde durdu. Yani bu az bir şey değil, ona bizzat şahit oluyorlar. Yani biz görmeden bu cennete iman ettik. Bu cehennemin azabından, o cehennemi görmeden korktuk, sakındık. Hiçbir, daha önceki sohbette de söylediğimiz gibi hiç cennet diye bir şey, yani sadece bir haber verildi. Cennet var dedi. Cennet var, cehennem var denildi bize. Kitab-ı Kerim'de öyle denildi. Resul bize böyle haber verdi. Hiçbir şey görmediğimiz halde amenna. İnanıyoruz. Evet, inanıyoruz dedik ama şimdi o imanımız o gün orada biraz şeydi yani.
Kuruydu, yanlış anlaşılmasın da kuru kuruya, yani böyle görmeden iman ettik ama şimdi görüyoruz. Şimdi yaşıyoruz. Şimdi cennetteyiz. Onun için hiç durmadan hamdolsun o Allah'a ki elhamdülillah ve galu elhamdülillahillezî sadakana va'dehu. Bize vaadinde durdu ve bizi cennetine koydu ve evrasnel arda. Yani bu cennet yurdunda istediğimiz gibi hareket ediyoruz. İstediğimiz gibi hüküm sürüyoruz. İstediğimiz gibi hareket ediyoruz. Buralar bizim elhamdülillah diyoruz. Yani cennette de hamd edeceğiz. Onu demek istiyorum. Muhterem kardeşlerim, biz cennette hamd edeceğiz ama cennet cennetteki hamdimiz şeye benzemeyecek. Dünyadaki hamdimize benzemeyecek. Hem zorunlu değil hem de yani öyle tam ki itiraf etmeden, hamd etmeden duramayacağız. Yine bu Zümer suresinin son ayeti de Bismillahirrahmanirrahim. Ve teral melâikete hâfîne min havlil arşi. Orada görürsün ki işte melekler arşı kuşatmışlardır. Meleklerin arşı kuşattığını görürsünüz diyor Allahu Teala. Orada da işte ne yapılıyor? Orada da orada yine hamdle bitiyor. Yani Müslümanlar orada o cennette de ne yapıyorlar? Ee, görüyorlar, şey yapıyorlar ve hep Allahu Teala ya ve kudiye beynehum bil hakkı ve gîlelhamdülillahi rabbil alemin. Orada yani aynen böyle vesigallezine tegav ilel vesigallezine tegav ilel cenneti zümera vesigallezine keferu ila cehenneme zümera. Orada diyor hak tecelli edecek diyor. Hak öylesine yerini bulacak ki, evet kardeşler, bugün bu dünyada en büyük problemlerimizden birisi nice meselenin çözülememesi. Kendi aramızdaki ihtilaflar, çözemediğimiz meseleler. Hak nedir, batıl nedir, haklı kimidi, şu adamın gerçek katili kimidi, şurayı çalan kimidi falan, dikkat edin nice, nice meseleler veya nice münakaşalarımız. Hep çözüme bağlamadan, bağlanmadan gidiyoruz ha. Bu aslında büyük bir problem. İşte Allahu Teala İnna Allaha yafsulu beynekum yevmel kıyameti fîmâ kânû fîhî yahtelifûn. O Allah ki işte kıyamet günü her şeyi çözecek. Herkes ikna olacak. Herkes hmm, böyleymiş. Demek böyleymiş ha diye hep hakkı, hakikati görecekler ve bundan bundan dolayı da denilecek ki ve gîlelhamdülillahi Rabbil alemin denilecek. Muhterem kardeşler, yine e, Yunus suresinde de ikinci sayfasında da çok güzel bir bölüm var. Her yer güzel elhamdülillah ama burada hem böyle okunuşu da güzel, şeyi de güzel. Allahu Teala orada buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim, cenneti anlatıyor. Cennetlikleri anlatıyor. İşte innellezîne âmenû ve âmenû sâlihâti yehdîhim rabbuhum bi îmânihim tecrî min tahtihimul enhâru fî cennatin naim. İman edenler, salih amel işleyenler var ya, onlar Allah'ın hidayetiyle, nimetiyle onlar cennete girecekler ve cennette altınlar, ırmaklar akan, yani saraylar bilmem oralarda. Orada artık en son olarak davahum fîhâ sübhânekallahümme. Cennetteki müminlerin duası nedir? Onlar hep Sübhanekallahümme, yani bu duayı edecekler. Ve tahiyyetühüm fiha selam, ve orada müminler cennette birbirlerine her karşılaştıklarında da selam. Hep selam. Ama böyle basit bir selam deyip geçmede birbirlerine hep selamet dileyecekler. Ve ahiru davahum, onların dualarının sonu da cennette nedir? Enilhamdülillahi Rabbil alemin, alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Evet, hamd budur. Allah-u Teala bize gerçekten bu dünyada önce hamd etmeyi bize lütfeylesin, dilimize, kalbimize ki kıyamette de bu sahnelerle karşılaşalım. Evet, İnşallah daha sonraki sohbetimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdilik Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun aziz ve muhterem kardeşlerim.